Hepinize selamlar dostlar, Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yutyrannus mutasyonu yapmaya çalışacağız. Ben yumurtaları falan yine ayarladım. Şu kadar yaptım. Hadi bakalım, inşallah çıkar. Başlayalım. Şöyle al. Böyle at. Bu arada Rex'leri şu yüzden getirdim. Yavruları Rex'lerle öldüreceğim. Ee, boss'a falan gideceğiz ya. Şimdi seviye kasmaya uğraşmayayım. Direkt buradan kasalım. Merhaba. Sen mutasyon gibisin, değil gibisin de bir dakika. Değil, tamam. Ee, seçenekler sahipliği kaldır. Diğerlerinin ayakları kırmızı. Ama boşver. Tamam. Ben kaç seviye atladım? on iki. Al bakalım. Sonra at. Tamam, sen mutasyon değilsiniz galiba. Sen neden çıkmadın? Ben bir sana bakmak istiyorum. Ee, bir yazıyor mutasyon galiba. Sen gel o zaman. Gel şöyle. Gel gel gel. Gelişe bak ya. <laughs> Tipsiz. Of, çok yakışıklı. Şimdi sen gel. Bunları ısır. Çocuğum sen bırak. Ben seni tarafsıza aldım bak. Bunları al. Şöyle at. Şimdi sıra sende. Farklı bir renk. Senin kafan kırmızı. Ee, mutasyon bu da. Gel. Bu sefer erken çıkarttık ya mutasyonları. Çok uzun sürmedi yani. Yani çok renkli olmasa da güzel. Şöyle yap. Senin damage'in otuz iki seviye mi? Sen kırk k health. Birazcık şundan, birazcık da bundan. Tamam, bu hayvan boss hazır zaten.
Kaç seviye? Of, çok iyi. Boss'u bu ikisi tek başına alır ya. Şaka yapıyorum. Ya da alabilir mi? Bilmiyorum. Bence alamaz gibi. Tamam. Siz de çıkın. Oo. Sen çok güzelsin ya. Siyah. Ee, bir dakika. Ama mutasyon değil. O yüzden istemiyorum. Aa, şuna bak. Al bakalım. Yumurtalar burada. Kafam karıştı bir an. Hayır. Bir şey mi attım mı? Ne attım? Al bunu. Ay. Ben mutasyon eh, rengini sevmedim. Seninle öldürelim bir. Su samuruna bak. Nasıl gidiyor? Kaç seviye? Tamam, gayet iyi. Hepsinde mecer. Kaç saniye? üç. Hadi gelin bakalım. Renkli yok. Son kez öldüreceğim seninle. Kaç vuruyorsun? Damage'i hala yeterli değil gibi ama. Şimdi sen gel. Senin canın kaç? on dört mü? Sana kırk k yapalım hemen. Tamam. Güzel. Ne durumdasınız? Açsın. Burada et var mı? Var. Siz de yaklaşın. Şöyle kafanı çek. Heh.
Ben seni niye hayvanların dibine sokmuşum ya? Gel bakalım şöyle. Tamam, sen yaklaş. Allah'ım. Yuti. Çekil Yuti. Ya buradan aşağı düşüyormuşum ben. Aa, düşüyordum. Bir dakika şöyle dön. Heh, tamam. Devam edelim. Ver bakalım. Tamam. Ya şöyle yemyeşil çıksa ne güzel olur aslında. Sensin değil mi? Sen bırak. Kaç seviye? Eh. Ver bakalım. Şöyle at. Bu arada inanılmaz yoruldum. Hava da çok sıcak. Renkli var mı acaba? Hep standart renk çıkıyor ya. Bir de seninle öldürelim. Kaç? on beş, gayet iyi. Hadi bir tane renkli olsun. Yok ya, bunun kafası sarı. Bunun da alsam mı acaba? Neyse alma. Boşver. Seninle son kez öldürüyorum. Ben nereye çıktım böyle? Tamamdır, geldim. Şimdi bunları versem bize. Kafasıyla ittiriyor. Ya adam akıllı renkli hayvan çıkmadı ya. Ee, yok istemem. Merhaba, ben senle mi öldürecektim? Yok. Artık senin işin bitsin. Şöyle gel. Bunu daha yeni getirdim. otuz altı seviye. Bayağıdır seviye vermiyorum. Tamam, kırk K. Güzel. Bak ya, o da ısırıyor. <laughs> on üç seviye çok iyi.
Sen ne yapıyorsun burada? Aç bunu. Sen git. Tamam. Ver bakalım. Hadi artık renkli bir yavru. Hadi be renkli. Hadi. Of. Bunlar kesin mutasyondur da. Ben renkli istiyorum. Tamam. Sen ne durumdaydın? Acıktım. Etim var. Tamam. Dedim yumurta mı yesem? At şunları. Sen burada çıkıyor musun? Çıkıyormuş. Yok ya. Güzel yok. Şu ana kadar iki tane yavru aldık. Aa, o ölmemiş. Tamam. Demece ver. Ne kadar var? Hepsini versem. Şöyle. Oha, ne oluyor? Çocuğum kafanızı çekin. Heh. Bu da son yolluktu. Yapacak bir şey yok. Ben bütün Rex'lerimi kullandım mı? Bir dakika. Seni kullandım mı ben? Rex. kırk. Evet. Ben şunu öldüreceğim ya. Damage ver. Sen seviye atlamamışsın. Şimdi yutilerimiz nerede? Şöyle bir bakalım. Yani çok güzel olmasa da iyi. Kötü değil. Bu arada anne ile babasını göstereyim yavruların. Bir dakika, nasıl gösterebilirim? Boyları çok uzun. Şu şekildeler. Böyle. Merhaba. Şimdi bunları eğer yapalım. Canları kaç? Daha büyümedi ki bunlar. Canı nasıl kaç acaba? Oo. Kötüymüş ya.
Senin mutasyon diyor. Buna da mutasyon diyor. Soy ağacı. Şimdi U T yazamadım. U şunu aç. Ne istiyorsun? Deri silik incisi. Ciddi olamazsın. Silik incisi var mı? Yok. Tamam. Ben şu an çok üşendim. Hazır bir tane yer var. Veya iki tane miydi? Sanırım bir. Onu kullanacağım. Hanginiz de o? Sende değil. Sende mi? Değil. Sende. Evet. Arap. Askerlere bak be. Çok güzeller. Rengarenk. Evet, mükemmel. Of ya. <laughs> Şu aralıktan şey gelmiş. Pego gelmiş. Birisini ısırdığı zaman hep böyle oluyor. Bu arada tüm Rex'leri getirdim. üç evdeki. Burası böyle. Düzeltmeyeceğim şu an. Böyle kalsın şimdilik. Daha bu kadar daha var. Şimdi bir yukarıya çıkalım. Çıkamıyorum. Evet, mükemmel. Tamamdır, yavrularımız büyüdü. Ee, bir tanesinin yerini taktım. Bu arada üç evimizdeki tüm Rex'leri buraya getirdim. Şöyle bosslar için. Çok güzel duruyorlar ya. Bu arada bu bugünkü üçüncü şey oluyor, saldırı. Yani hayvanlar üç seferdir böyle yerleri falan bozuluyor. Ben tekrar koyuyorum. Zaten koyması yarım saat otuz dakika falan sürüyor. Neyse şimdi ben hayvan bulmaya gideyim. Kapat bunu. Eline şunu al. Tamamdır. Tamamdır, ben geldim. Şunun tipe bakar mısın ya? Çok güzel. Merhaba. Biraz daha yakınlaştır. Çok güzel hayvan. Şimdi sen nesin? Microraptor. Selam. Benim bir tane daha YouTube'um var. Onu atabilir miyim? Bunun üstünde alamıyorum. Tamam. Şurada inelim. O ne? Karno. Şurada atalım. Al bunu at. Tamam. Sen beni takip et. iki yüz vuruyor. Kötü değil. Neredesin? Geliyorsun. Hadi yardım et. Saldır ona.
Ben de kükreyeyim şöyle. Tamam, kaç seviye? Oha. Buna bol bol can lazım. Stat çok iyi geliyor. Canımız kaç? dört K. Acaba şunu öldürsem mi ya? Neyse dur. Alalım. Kaçamazsın. Aferin, iyi onu. Tamam. Gel bakalım şuradan. Tamam. Sen nesin? Ha, renkli Microraptor zannettim. Gel. Ee, böyle yapsam saldırıyor musun? Hayır. O da iyiymiş. Çok vuruyordu ama he, tamam öldürürüz. Vuramıyor. Oha, yüz yetmiş bir vurdu. Buradan çıkabiliyor muyuz? Evet. Kaç seviyesin sen? yüz otuz seviye. Stamina ne durumda? Birazcık ver. Ben buna bir yirmi K can yaparım gibi. Aynen. Biliyor musun? Geliyorsun. Orada bir tane daha karnı var. Oha. Ne kadar çok Microraptor var. Ne yapıyorsun? Birilerini kovalıyor ama. Bunları ısıralım. Ee, tabii ki can. Senin de seviyeni vereceğim. Ama biraz beklemen gerekiyor. Karno gel buraya. Yiyeceğim seni. Ben C'ye bassam. Bir dakika, saldırma. Tamamdır, arkadaşımız oldu. Aferin. <laughs> Aa, benim bacağım kırık gözüküyor, neden? Oo, stamina'ya bak, çok yavaş doluyor. Şöyle yedirsem. Yani.
Selam. Hayvan var mı acaba? Aa! Kaç! Yo artık kaçma, tamam. Alıyordu beni. Oha, kaç seviyesin? Kanlanmadı bile. doksan beş. Neyse şurada bitirelim ben ölmeden. Allah'ım çok korktum. Şöyle dur. Buna can ver. Tamam. Şöyle yap. Getir bakalım. Çok iyi. Neyse bugünlük de bu kadarlık diyelim. Bu videomuz birazcık kısa oldu gibi. Ama olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.